Olduğum M S I klavyenin açılışını yapacağım. Baktım YouTube'da hiç video yok. Ben de hazır almışken en azından ne olup olmadığını sizlere göstermek için böyle bir video yapayım dedim. Kutuyu açarken bir çekeyim dedim. Şimdi ben bunu sanırım ocağın son günü aldım. otuz birinde ya da otuzunda. Bugün Şubat'ın sekizi. Bugün geldi buraya. Gittim P T T'den aldım. Şöyle göstereyim. G K elli Z Gaming Keyboard diyor. Ben bundan önce yaklaşık üç sene falan Everest'in elli liralık klavyesini kullanıyordum. Baktım herkes bundan alıyor, bir alayım deneyeyim dedim. Kutusu birazcık hırpalanmış. Şöyle arkasına bakayım ne yazıyor. Bir Çince bir de İngilizce yazısı var. Bu Çin'e özel bir klavyeymiş zaten. O yüzden globalde hiç incelemesi yok. Özellikler: klavye arayüzü U S B iki sıfır diyor. Sistem Windows yedi ve üstü diyor. yüz dört tane tuşu varmış. Falan filan. Ağırlığı sekiz yüz kırk grammış. Sanırım gerçekten M S I'nin. Şöyle bir açayım. Çin'den buraya birazcık zor geliyor. Şöyle bembeyaz bir klavye çıktı. Kablosuyla. Kutu bu kadar bomboş. Şu şekilde klavyeyi poşetinden çıkarıyorum. Burada kullanma kılavuzu var. F N artı F bir F iki falan diye. Şuradaki fonksiyonları anlatıyor. Onun dışında burada da bir takım yazılar var. Çince ama işte. Bir de şöyle bir şey var. Garanti belgesi herhalde. Çin'e gönderecek halim yok benim. Şöyle hayatımda ilk defa switch'li klavye kullanıyorum. Yani poşetinden çıkarayım. Bundan önce ya o klavye ya da laptopun kendi klavyesini kullanıyordum. Bundan önceki beyaz bir laptopum vardı. Şöyle açtım. Şöyle bilgisayara takayım. Şöyle şurayı da göstereyim.
Böyle bu. Neyse bilgisayarı takayım. Oh. Şu gerçekten şimdi siyah bir klavye olsa, siyah bir klavye olsa böyle güzel görünmez diye düşünüyorum. Aşırı güzel duruyor beyazlığın etkisiyle. Şöyle bir bakalım klavyeye. Işık kontrolleri F N tuşu. Şöyle, şöyle ışık kısılıp artırılıyor. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Evet. Işık modları böyleymiş. Şimdi bunlar harekete göre değil, sabit. Bu da sabit. Şöyle yaptığımız zaman böyle bir efekt var. Şuna basayım. Bu normal ışık. Bu da bastığım tuşun ışığını yakıyor. Böyle yanıp sönen bir şey var. Ve W A S D aynı şey. Modlar bu kadar. Güzel aslında. Yani Wish'teki yüz elli liralık fiyatını baz alınca gayet güzel bir klavye yüz elli lira için. sekiz yüz kırk grammış. Ağırlığını hissettiriyor. Üstü plastik, altı plastik. Burada ayakları var. Ayaklarını açabiliyorsunuz. Yani başka da bir şey yok bunun. Düz klavye işte.
Fonksiyon tuşlarında birincisinde Windows Explorer açıyor. İkincisinde arama açıyor. Üçüncüsü hesap makinesini açıyor. Dördüncüsü müzik çaları açıyor. Bunlar müzik ileri, geri, durdur, bitir, sus. Bu sesi kapatıyor, sesi kısıyor, sesi açıyor. Bu da ekran kilidi sanırım. Çalışmadı. Güzel. Sesini de dinleteyim. Sonradan öğrendim, böyle ışık atayabiliyormuşuz buralara. Ee, F N, L R ve buradaki tuşa basıyoruz. Kaçıncı atacaksak. Şu şekilde ışıkları yanıyor. Buradan, e, hangi tuşların yanacağını seçebiliyoruz mesela. Ondan sonra F N ve N tuşuna basmamız gerekiyor ama hızlı olması lazım ki F N yanmasın. Bir daha göstereyim. F N, L R, L R bire bastım ben. Olmadı. F N, L R olunca düzenledi zaten. Neyse, siz deneyip yaparsınız. Böyle oluyor. Güzel klavye. Şöyle yandan tuşları da göstereyim. Ne kadar sığar. Şöyle. Eğimli bir tuş yapısı var. Tuşlar şöyle. Mavi. Bunları çıkarmak biraz zahmetli.
Sonra bunun kırmızı switch'lisi de varmış ama ben stokta bulamadım. Mavi almak zorunda kaldım. Böyle işte bilgisayarda bir programı var. Onu yükleyebilirsem onun da videosunu çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.